Hoş geldin yanıma. Hoş geldin. Hoş geldin. Hoş geldin. Ben Nisa. Nasılsın? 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 Bugün, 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 bugün saçlarını seve, seve, seve bir bu kulağına, biraz da bu kulağına seni rahatlatacağını düşündüğüm, sana iyi geleceğini düşündüğüm şeyler fısıldayacağım. Motivasyon cümleleri. Kanalımda yeniysen bilmiyor olabilirsin. Bu tarz videolarda genellikle aslansın, kaplansın, yaparsın mantığından biraz daha farklı konuşuyorum. Aklıma geleni söylüyorum ama öyle scripted bir yazılı bir şeyden gitmiyorum yani. O yüzden belki sana da dokunabilecek bir şeyler söylerim diye umuyorum. Deneyeceğim en azından. Eğer sana iyi gelirsem veya bu video seni rahatlatırsa lütfen kanalıma abone olmayı ve aşağıdaki beğen butonuna basarak bana ve kanalıma destek olmayı unutma lütfen. Hadi başlayalım. Hadi başlayalım. Hadi başlayalım. Sanki başının hiç geçmeyen bu yoğun ağrısını almak için sana masaj yaptığımı hayal et bu videoyu izlerken ya da dinlerken. Tam şakaklarından böyle dairesel hareketlerle sana masaj yapıyormuşum gibi düşün. Gözlerini de kapayabilirsin. Buraya bakmak zorunda değilsin.
Belki bu sayede sana daha iyi gelirim bu videoda. Kendini mutsuz ya da yorgun, belki biraz tükenmiş hissediyorsan, yarına uyanmaya, muhteşem, verimli, aşırı aktif bir gün yaşamaya halin yok gibi hissediyorsan, böyle hissettiğin için kendine kızma. Sakın kızma. Hissettiğin her şeyin sadece mutluluk değil, her şeyin bir sebebi var. Yok yere hissetmiyorsun bunları. Ya hayal kırıklığı yaşadın, ya bir umutsuzluğa kapıldın, ya da seni endişelendiren bir şey var. Ve bu normal. Kendini kötü hissettiğinde, kötü hissettiğin için kendine kızma. Ve kendine bu hisleri yasaklama. Yasakla. Yasakla. Çünkü sen, sen, sen hissettiğin her şeyi düşünebilecek, üstüne düşünebilecek, yaşayabilecek ve onu bastırmadan kabul edebilecek kadar kendini tanıyorsun. Her zaman çok güçlü olmak zorunda değilsin. Her zaman aman bundan da ne olacak ki demek zorunda değilsin. Ağlamak, güçsüz olmak, bir şeylere halinin olmaması normal. Senin fiziksel ya da ruhsal sağlığını aktif bir şekilde etkilemediği müddetçe bunları hepimizin yaşadığını, farklı boyutlarda hepimizin yaşadığını hatırla. O yüzden yalnız hissetme kendini sakın. Ama hepimizin bir şekilde kötü hissetmiş olması darlanmış olması falan senin hislerini daha önemsiz kılmıyor. Sakın da öyle düşünme. Pek tabii ki önemli. Sana demeyeceğim ki bak başkasının başına da bu gelmiş, otur haline şükret. Evet tabii. Ama biz insanız. Kötü bir halden kurtulmak istememiz ve daha iyisini hayal etmemiz, daha iyileri üstüne ideallerimizin olması kadar normal bir şey yok. O yüzden başkalarına bakıp kendi hislerini lütfen küçümseme. Başkaları küçümser. Kulaklarını tıka, dinleme. Sen kalbini dinle. Sen senin yanında olan, sana destek olmaya hazır. Akıl vermeden çoğu zaman seni dinlemeye hazır. Seni seven insanları dinle. Sevdiğin ve sana neşe veren şarkıları dinle. Dalga seslerini, kuş seslerini, kedi mırıltılarını dinle. Güzel bir masal dinle. Çocukken dinlediğin şarkıları dinle. Barış Manço dinle. Sevdiğin bir sanatçının eserlerine bak. Seni hüzünlendirmeyecek, hayal gücünü genişletecek bir kitap oku. Seni güldürecek bir film izle. Kedi köpek besle, çık dışarı. Mama ver onlara. Böyle fıtı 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 oynayan bir köpek kuyruğunu iyileştiremeyeceğim. Çok az şey var. Ama eğer ki bunların hiçbirini yapmaya halin yoksa, yataktan çıkmak istemiyorsan, canın yemek çekmiyorsa, dışarı çıkmak çekmiyorsa, bunun da normal olduğunu unutma. Umarım ki bu senin için bir süreçtir. Ama yok da saymamak gerekir. Depresyon hayatımızın bir gerçeği. Özellikle son yılların bir gerçeği. Ve eğer böyle bir şeye, böyle bir hisse, böyle bir buhrana girdiğini düşünüyorsan, illaki e, sadece A S M R dinleyip iyi geleceğim kendime falan gibi bir şeye de şartlama kendini. Yardım istemek çok güzel bir şey. Ben de istedim. Depresyonda değildim. O yüzden empati yapamam ya da sana akıl veremem. Profesyonel değilim.
Ama kendine bir yardım eli arıyorsan en doğru insanlar psikologlar. Eğer böyle bir maddi gücün varsa mutlaka ki yardım iste. Sana iyi gelecek, eminim ondan. Ha, tabii ki bunun yanında sana iyi gelen diğer şeyleri de yapmaya devam et. Yataktan çıkmana gerek yok bazı şeyler için. Hatta gözünü bile kıpırdatmana gerek yok. Sesli kitap dinleyebilirsin. Rüzgar sesini duydun mu bilmiyorum. İnanılmaz bir fırtına var. Sesli kitap diyorduk. Başka neler yapabilirsin mesela? Yine müzik dinleyebilirsin. Eve yemek sipariş verebilirsin. Cheat meal yapabilirsin istediğin gibi. Ne olacak? Mutluluğundan önemli değil. Ruh halinden önemli değil. Senden önemli değil. O yüzden kendine iddialı bir araba geçiyor. O yüzden kendini özgür bırak diyeceğim oydu ki. Kendini kelepçeleme bir yerlere, kalıplara, düşüncelere, duygulara, hislere, mekanlara kelepçeleme. Kendini düşünebilen sosyal bir kuş gibi hayal et. İnsanoğlu öyledir ya, düşünebilen hayvan. Kuş oldum bu gece. Uç biraz, hayal et, hayal ettiğin yere uç. Gözlerini kapa, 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 kapa. Ve hayal et. Hatırladığın en güzel manzarayı hayal et. Gittiğin en güzel şehri, gördüğün en güzel kediyi, aldığın en dolu, en temiz havalı nefesi hayal et. Yapmaktan keyif aldığın tüm o güzel aktiviteleri hayal et. Yok ki benim hobim falan deme. Var. Sadece farkında olmadan yapıyoruz çoğunu. Mesela illaki resim yapmak, spor yapmak, Dans etmek. Bunlar değil hobi. Günlük yazmak da bir hobi. Ergenken yazmadın mı? Ya da daha çocukken yazmadın mı hiç? Yazdım. Hoşuna gitmiyor muydu? Yine yazabilirsin. Ya da ya da ben de gülme lütfen bunu söyleyeceğim için ama temizlik yapmanın da iyileştirici gücü olduğunu inanıyorum. Küçük, küçük, küçük bir toz almak bile çok garip bir şekilde yeniliyor beni. Bunun burçlarla bir ilgisi yok. Başak Burcu olmamla da bir ilgisi yok ona göre. Dene. Sen de yapabilirsin ama çalışma masanı düzenleyebilirsin. Makyaj malzemelerini düzenleyebilirsin. Veya telefonun içini düzenleyebilirsin. Kullanmadığın uygulamaları sil. Konuşmadığın WhatsApp konuşmalarını sil. Niye dursun ki? Dijital bir temizlik de güzel. Hem karbon ayak izini de azaltır. Çevreye de güzel bir adım atmış olursun. Ne dersin? Yerinden kalkmadan temizlik. Yapabileceğin bir şeyler var yani işin özü. Sana iyi gelecek insanlar ve aktiviteler var. Kollarını açmış seni bekliyorlar. Sen yeter ki böyle bir adım at. Bir adım. Yeter ki o adımı at. Benim de sana inancım var. Senin de kendine inancın var işin güzeli. Yok demem, var. Yokmuş gibi gelebilir ama var. Nereden biliyorum diyorsan, eğer iyileşeceğine, tekrar iyi hissedeceğine dair inancın olmasa, başlığında motivasyon ve olumlama yazan bir videoyu on beş dakika izlemezdin. Bak buraya kadar geldin. Demek ki sen de istiyorsun bir adım atmak. Sen de istiyorsun iyileşmek, iyi hissetmek. Seni ne üzdü bilmiyorum. Hiçbir fikrim yok. Ama biliyorum ki İçinde o istek var. O yüzden ben senin saçlarını böyle usul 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 severken sen de gözlerini kapatmış beni belki ağlayarak, belki umutlanarak dinlerken kendi yapabileceğin en güzel şeyi yap. Önerilerimi yarına bırak ve uykun varsa uyu lütfen. Uyu uyu. Ben halen daha her sinirlendiğimde ve kendime hakim olamayacağımı hissettiğimde uyuyorum, biliyor musun? Çok garip geliyor ama iyi de geliyor. Bu da böyle bir terapi. Tık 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 tık. Kapa gözlerini. İyisin. Uykun da var. Uyumaya mecalin de var. Hadi bakalım yavaştan uykuya dal. Yavaş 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 uykuya dal. Güzel bir uykuya yelken aç. Umutlu bir geceye yelken aç. Güzel bir uykuya yelken aç. Kendine bu güzel hediyeyi ver bu gece. Bu gece uyu. Lütfen. Çok değerli olduğunu unutma. Her insan gibi çok değerlisin. Unutma. İyi geceler. Umarım sana iyi gelmişim. Kendine çok, çok, çok ama çok iyi bak. Çok iyi bak. Çok iyi bak. Sağlıklı kal.
Mutlu kal, mutlu kal, mutlu kal, mutlu kal. Ve umutlu kal, umutlu kal, mutlu kal, mutlu kal. Ben öyleyim. Hoşça kal. Hoşça kal. Hoşça kal. Bye bye.